Doğruyu söyle. Gerçek Tung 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 Sahur sen misin?
Bunu neden bilmek istiyorsun?
Yeni yönetici olarak seçildi ve gizli bir ödül kazandı.
Bu benim. Şimdi bana admin yetkisi verebilirsin.
Tamam ama önce seni taramam lazım. Yalancı! Gerçek Tung Tung Sahur'u bulmak için 24 saatin var, yoksa sonsuza dek yasaklanacaksın.
Ne? Şaka mı yapıyorsun?
Bacon! Her seferinde biri adını söylediğinde farklı bir Tung Tung Sahur elde edersin.
Belki bu şekilde gerçeği bulurum. Şimdi adımı söyle.
Bu bir bacon.
Gerçek olan sen misin? Öyle görünüyor.
Kılıfımı açığa çıkardın, aptal polis.
Aptal, doğru kişiyi bul, yoksa yasaklanacaksın.
Hey Karen, şimdi adımı söyle.
Tamam Peppa Pig.
Bu benim adım değil. Lütfen gerçek adımı söyleyin, yoksa yasaklanacağım.
Umursamıyorum.
Yemin ederim ki sana tüm efsanevi brain rotları vereceğim.
Hepsine zaten sahibim. Zaten söyledim.
Selam Bacon.
Neden adını söyledin? Aptal. Geldiğin yer altı dünyasına geri dön. Salak.
Üzgünüm. Bu benim hatam değil. Sadece Bacon'a birkaç zengin aptaldan brainrot çalmak isteyip istemediğini sormak istedim.
Hadi sen salak mısın? Defol git buradan Silver.
Teşekkürler Silver. Sana bir borcum var. Bu sahurlar taramam için bana çok tuhaf geliyor. Dexter, sen garip bir ineksin. Adımı söyle.
Adını asla söylemeyeceğim.
Neden olmasın Dexter? Arkadaşız sanıyordum.
Geçen hafta hamburgerimi çaldın ve hala beni arkadaş olarak mı görmek istiyorsun?
Ama sadece oydu. Bir gün sana geri ödeyeceğime söz verdim.
What's going on? Like Tober and Hillary.
Sanırım gizli tekniklerimi kullanmak zorunda kalacağım. Hey Dexter, akşam yemeğinde hangi yemek eksik olmamalı?
Kesinlikle peynirli ve bol miktarda pastırmalı bir picanha burger.
Allah'ım, aptal mısınız?
Hesaplamalarıma göre Your Sir Come Kane yaşayan en aptal kişisin.
Bu çok garip bir kadın. Onu taramıyorum. Adımı söyle Kronos.
Hayır, asla.
Adımı söylemezsen sonsuza dek yasaklı kalacağım.
Adın Peppa Pig.
Hayır, aptal.
Yasaklanman umurumda değil.
Eğer yasaklanırsam kimi seveceksiniz?
Dur bir düşüneyim. Bacon.
Tuhafsın ama seni tarayacağım. Hey, Kalindra, buraya gel ve bunu tara.
Bu sahur gerçek olan değil ama yalanları tespit edebilir.
Bununla ne yapmam gerekiyor?
Gerçek Tung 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 Sahur'u bulabilirsin. Ama unutma, zamanın tükeniyor.
Bana yalan söyleme. Bu robotik yapay zeka burada yalanları tespit edebilir.
Ama biliyorsun ki asla yalan söylemem. Beni tanımıyorsun, aptal mısın?
O zaman seni test edeceğim. Ne? Sarı iç çamaşırı giydiğin doğru mu?
Ne? Gerçek bir adamım. Sadece boxer giyerim.
Doğruyu mu söylüyorsun bakalım? Yalancı. Aslında işe yarıyor.
Benden uzak dur.
Benden kaçma. Sen gerçek Tung Tung Sahur musun?
Evet.
O zaman bana sadece gerçek Tung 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 Sahur'un bileceği bir şey söyle.
Tralalero tralala.
Tamam. Yalan söyleyip söylemediğini kontrol edeceğim. Onu tarayın robotik Sahur. Zoomy, çok kötü bir yalancısın.
Sadece yardım etmek istedim.
Bir adım daha atma. Gerçek Sahur sen misin?
Neden bilmek istiyorsun?
Indra gerçek olanı arıyor, yeni yönetici olacak.
Evet, benim.
Bana sadece gerçek Tung Tung Sahur'un bilebileceği bir şey söyle.
Ormanda uyumayı severim.
Robotik Sahur'a onu tarat.
Onun gibi olmak için çok yaşlıydın.
Tüh be, yönetici olmak istiyordum.
Benden kaçma. Gerçek Tung Tung Sahur sen misin?
Evet, Peppa Pig. Kelindra nerede? Artık yönetici olmak istiyorum.
Bekle. O kadar basit değil. Önce bana gerçek Sahur'un bileceği bir şeyi söylemelisin.
Peppa Pig, anneni öptüm.
Ne? Annemi mi öptün? Onu tarat, robotik Sahur. Bekle, sen misin?
Evet, Indra'yı ara ki bana yönetici rolünü verebilsin.
Selam Indra, bu gerçek Sahur.
Bu adamın gerçek olduğundan emin misin?
Evet, yalan makinesini geçti. Ne? Sınavı nasıl geçtin?
Peppa Pig, sonsuza dek yasaklanmanı istedim.
Aptal. Yalan dedektörüyle bile bulamıyor musun?
O benim arkadaşım. Neden benden kaçtığını bilmiyorum.
Sana yardım etmek için sana bu cihazı vereceğim. Bu cihaz birinin sana sevgi mi yoksa nefret mi beslediğini verdiği beyin çürümesine göre söylüyor. Eğer arkadaşınsa o zaman senden nefret etmiyor demektir.
Artık sana ihtiyacım yok. Bir daha sormayacağım. Benden nefret mi ediyorsun yoksa beni seviyor musun?
Söylemiyorum.
Ama neden?
İstemiyorum. Beni yalnız bırak.
Hey, buraya geri gel.
Hey sen salak.
Çok garipsin. Ne istiyorsun?
Ben gerçek Tung Tung Sahur'um. Hemen beni admin yap.
Öyle çalışmaz. Beni seviyor musun yoksa nefret mi ediyorsun?
Ne saçma bir soru. Tabii ki senden nefret ediyorum.
Bunun olmadığını biliyordum. Defol! Benden kaçma.
Ne istiyorsun aptal?
Seni arıyordum. Gerçek Sahur sen misin?
Neden sana acemi birine söyleyeyim ki?
Kelly Indra gerçeği bulup onu yönetici yapmak istiyor.
Nope! Ben gerçek Tung Tung Sahur'um. Bana şimdi admin yetkisi verebilirsin.
Bekle. Indra'yı aramadan önce bir şeyden emin olmam gerek. Beni seviyor musun yoksa nefret mi ediyorsun?
Ne saçma bir soru Peppa Pig. Asla senin gibi bir acemiye aşık olmam. Senden nefret ediyorum.
Benden nefret mi ediyorsun? Gerçek Sahur benim arkadaşım. Benden nefret etmez ve bana asla bu saçma beyin çürümesini vermez.
Sen hileci.
Bir adım daha atma.
Sen acemi. Benden ne istiyorsun?
Gerçek Sahur'u arıyorum. Acaba bu sen misin?
Bunu asla senin gibi fakir bir adama söylemem.
Indra, gerçek Tung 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 Sahur'u arıyor. Böylece onu yeni yönetici yapabilir.
Fakir olsan da bu haberi sevdim. Beni şimdi admin yap.
Dur, beni seviyor musun yoksa nefret mi ediyorsun?
Bunu neden bilmek istiyorsun?
Aramadan önce Indra'nın kel olup olmadığını bilmem gerek.
Tamam. Sadece yeni bir admin olmak istediğim için söyleyeceğim. Seni seviyorum.
Ne? Sen mi olabilirsin? Hey Indra, bunu tara. Bence bu Sahur.
Bundan emin misin?
Evet, benden nefret etmiyor. Bu yüzden onun olduğuna inanıyorum.
Ha, tamam.
Ne Emily, beni seviyor musun?
Umarım kimseye söylemezsin.
Aptal. Zamanın tükeniyor.
Hey kaçma.
Benden uzak dur.
Gerçek Tung Tung Sahur sen misin?
Sana söylemiyorum.
Ama neden? Gerçek Tung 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 Sahur'u bulmalıyım yoksa yasaklanacağım.
Benim. Artık yasaklanmana gerek yok.
Önce sana bir şey sormam gerekiyor. Beni seviyor musun yoksa nefret mi ediyorsun?
Seni seviyorum.
Vay, sen olabilir misin? Hey Indra, şunu tarat.
Emin misiniz?
Eminim o gerçek Sahur.
Tamam. Onu tarayacağım. Neden sahur gibi davranıyordun?
Bacon'ın yasaklanmaması için ona yardım etmek istedim.
Bu aşk meseleleri arasında olmak başımı ağrıtıyor.
Bana yardım etmeye çalıştığın için teşekkürler Indra-chan.
Bacon, bunu al. Bu şapka sana her insanın korkunç sırrını bildirir.
Teşekkürler Indra-chan. Seni seviyorum ne? Beni aldattın mı?
Bunu bilmemeliydin.
İnanamıyorum. Indra-chan bana ihanet etti.
Hey seni aptal.
Neden bana vuruyorsun? Sen aptal.
Duyduğuma göre beni arıyormuşsun.
Bu gerçekten sen misin? Eğer öyleyse yeni bir yönetici seçildin. Öncelikle en korkunç sırrını görmem gerekiyor.
Benim korkunç sırlarım yok. Benden uzak dur.
Neden koştu? Benden kaçma.
Ne istiyorsun?
Gerçek Tung Tung Sahur olup olmadığını bilmem gerek. Eğer karanlık bir sırrın varsa o zaman sensin.
Mahremiyetime saygı göster. Sırlarıma burnunu sokmanı istemiyorum.
Oh, Ripindra'nın tüm tanrı brainrotlarını çaldı. Ne? Kimsiniz? Ripindra bunu duyunca hoşlanmayacak.
Ona hiçbir şey söyleme.
Hey Indra, onu tara. Brainrotlarını çaldı.
Ben aslında bazı şeylerin kaybolduğunu fark ettim. Buradan hemen çık. Benden çalan kimse yasaklanacak.
Bir adım daha atma.
Sen Peppa Pig acemi, beni doğru vurursan seni tencereye atarım.
Tung Tung Sahur'u arıyorum. Yeni yönetici olarak seçildi.
Daddy Sahur burada. Nasıl admin olurum?
Bekle, o kadar basit değil.
Ne lazım?
Yakında öğreneceksin. Nexus annenle sevgili. Ne? Annemden uzak dur, pislik.
Annem benim olacak.
Ripindra'nın seni yasaklamasını sağlayacağım. Ayrıca Indra senin üstünden de çaldı.
Burada başka bir küçük hırsızımız mı var?
Ne? Hiçbir şey yapmadım.
Annemden uzak dur, aptal.
İyi ki gerçek Sahur o değildi.
Eğer Tung Tung Sahur'u bulamazsam yakında yasaklanacağım. Bekle, o da ne?
Sen misin? Beni nasıl buldun? Uzak durmanı söylemiştim.
Ama ben bir şey yapmadım. Biz arkadaş değil miyiz?
Biz öyleyiz ama senin bir şey bilmeni istemiyorum.
Ama sana bir haberim var. Gerçek Sahur sen misin?
Evet, öyleyim ama
Tamam, sırrını görmem gerek.
bakma.
Çok geç. Sahur Indra Chan'ı öptü ve ona aşık oldu. Ne adam, bunu bana nasıl yapabildin? Gerçek olan sensen, seni arkadaşım sanmıştım.
Üzgünüm. Bunu sır olarak saklamaya çalıştım.
Hey Ripindra, bunu tara. Sanırım o gerçek ve hatta kızını öptü.
Tamam. Bakalım bu adam gerçekten Tung Tung Sahur'un ta kendisi mi?
Bunu bana yaptığına inanamıyorum.
Üzgünüm. Seni incitmek niyetim değildi.
Tung Tung Sahur yeni yönetici olacak ve Indra Chan eşi olacak.
Retre edilmek istemiyorsanız beğenmeyi unutmayın.